Cümleten selamun aleyküm. Yine Ankara'dan, yine ben. Arkadaşlar bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün benim rahmetli babam elektrik su tesisatı işleriyle uğraşırdı. Ondan kalan eski ürünler var. Onları depoladık. Şöyle şu gördüğünüz depoya koydum. Bugün burayı karıştıracağım. Hiç girilmemişti buraya. Envai çeşit ürün var. Çok eski yıllık ürünler var. 30, 40, 50 sene, 60 sene öncesine dayalı ürünler var. Ne var? Aklınıza ne geliyorsa. Bugün onları şöyle bir karıştıracağım. Bakalım ne bulacağız. Bulduğumda da tanıtımını yapacağım. Şöyle üstümü değişip geliyorum ben. Arkadaşlar merhaba. Gene dediğim gibi yukarıyı karıştırırken vaktim yetmemişti videoya. Boşluk buldukça çekecektim. Şöyle rahmetli babamdan hatırlıyorum bunu. Çocukluğumuzdan beri vardı bu. Babam kaldırmış. Rafa koymuş. Çuvallamış bunu. Güzelce temizlemiş. Yıllardır duruyor. 16 milim tek kırma. Muhtemelen İtalyan malı diye biliyorum. Çünkü yazıları İtalyanca. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mermileri var. Fişekleri var pardon. Av fişeği. Muhtemelen av tüfeği bu. O zamanlar merakımız yoktu. Çocuktuk. İşte daha yeni yeni elime geçti. Benim de silahlara merakım vardı bir aralar. Bunu böyle buldum. Hani ruhsatını falan da araştıracağım ki mutlaka vardır. Babam ruhsatsız taşımaz bunu. Şöyle yakından göstereyim size. İçi boş. Bildiğin sniper makinesi gibi. Makine sağlam. Tabi biraz bakım istiyor. Ama herhangi bir pası falan yok. Biraz yağlayacağız, temizleyeceğiz. Bakalım izin de alabilirsek bundan bir atış yapmayı düşünüyorum. Atış yaparken de gerek sesi gerek tepmesi, mesafesi test aşamasında bir video daha çekerim. İlginç şeyler çıkmaya devam ediyor. İğnesinde falan herhangi bir hasar yok. Makine sağlam.
Elime geçmişken bir size de göstereyim istedim. Tekrar karıştırmaya devam edeceğim depoyu. Neler var neler yok hep beraber göreceğiz. Ama antika çok. Tarihi eser çok bizde. Hepsini gün yüzüne çıkaracağız tek tek. Tekrar Allah'a emanet olun. Değişik şeyler bulduğumda video yapacağım.